Selamünaleyküm öncelikle. Bugün havalimanındayız. Bütün puzzle'ları sıra sıra hepsini göstereceğim. Su arıtma olsun, launch site olsun, bütün kartla girilen bütün loot alanlarının hepsini göstereceğim bugün. Hadi başlayalım. Burada en büyük binaya geliyorsunuz. Buraya füze yerleştiriyorsunuz. Buradan aktifleştirdiniz. En yakın yere giriş kapağı şurası. Fener olmadan bayağı bir körlük yaratıyor. Veya bir meşale olmadan. Yolu buradan dümdüz takip ettiğiniz müddetçe zaten kapı önünüze geliyor. Buraya girmek için gerekenler bir yeşil, bir mavi kart. Buraya ikinci fuse'umuzu yerleştiriyoruz. Mavi kartımızı buraya açıyoruz. Ve ana loot yeri. Buradan kırmızı kartımızı alıyoruz. Ve çıkışta şuradan. Ya da döndüğünüz gibi olabilir. Şimdi geldik uydu antenine. Buraya geldiğinizde genelde bunun etrafını dolaştığınızda şöyle iki tane kulübe göreceksiniz. Bu kulübelerin bir tanesine girip kapı açık olan veya kapalı olup da sizin açabildiğiniz kartsız giriyorsunuz. Buradan etkinleştiriyorsunuz. Kapı yeşil yandığı gibi açıldı. Pardon. Buradan mavi kartını, buradan da iki tane loot'unu alıyorsun. Evet gençler, geldik namı değer launch site'a. Türkçe adıyla fırlatma sahasına. Buraya gerekli olan malzemeler giriş için. İki tane fuse, bir tane yeşil kart, bir tane kırmızı kart. İlk yeşil kartımızı açıyoruz ve fuse'umuzu koyuyoruz. Fuse'umuzu koyduk. Burada bir adet loot mevcut. Eğer hiç alınmadıysa veya uzun bir müddet boyunca alınmadıysa burada da iki tane chest bulunmakta. Bir tanesi burada. Bir diğeri de burada. Normalde buradan girip direkt launch'un içinden geçebilirdim fakat şimdi tank var. Dışından dolaşmayı tercih ediyorum. O sırada kırmızı kartımızı alalım.
Şu an gri binanın yanındayım. Şu an adını hiçbir şekilde bilmiyorum. Burada gördüğünüz en sol binada, şurada gördüğünüz bunun yanındaki, solundaki. Buradan girişimiz mevcut. Burada bir adet loot. Turn on. Hadi girelim. Hep her türlü radyasyon yersiniz. Fakat hazmat suit ile girdiğiniz radyasyonun en fazla vuracağı 1 veya 2'dir. Cam bastığınız sürece de öyle bir sorun olmayacak. Zaten bunu bir önceki değil iki önceki videomuzda paylaştım. Launch nasıl lootlanır diye minikopterle beraber girmiştik. Şimdi de bir de kartla girdik. Hadi kanalizasyona gidelim. Evet gençler, şimdi geldik kanalizasyon şebekesine. Burada bize lazım olacak tek şey bir tane yeşil kart, bir tane fuse. Gördüğünüz kırmızı binaya giriyoruz. Burada fuse koyma yeri var. Burada aktifleştirme yeri var. Bir tane de sapli atarız. Şu anda kartları gösterebilmek için biraz fazla X'e girdim. O yüzden bu kadar fazla bir stacklenme artı sağlam loot çıkıyor. Burada bir tane. Burada bir tane. Aynı şekilde burada var. Hatta ben bir saniye direkt fener takayım. Evet gençler, geri geldik. Fenerimizi de taktık. Hemen girer girmez şurada sağınızda bir tane daha bulunmakta. Bunun yanı sıra burada bir tane rafineri ve şuraya indiğinizde burada bir, burada bir olmak üzere iki tane daha. Hatta bunu da sayarsak bununla birlikte 3 tane sarı chest daha. Burada mavi kartımız bulunmakta. Ben alayım onu. Burada çoğu zaman bir tane ya yeşil, yani ya askeri ya böyle bir chest olur. Ve son chest'imiz olarak burada var. Kutuların arkasında. Direkt girer girmez görebilirsiniz.
Ondan sonra evet gençler, burayı da gösterdik. Normalde enerji ve liman da var. Şu an limana gideceğim çünkü enerjiyi ben de bilmiyorum ve hiçbir zaman yanına kurulmuyorum. Çok fazla radyasyon gerektiren bir yer. Hazmatla böyle girdiğin takdirde bazen şey yiyorsun. Radyasyon yiyorsun. Normalde burasını son olarak koyacaktım fakat buraya gelirken aklıma dev kazı çukuru geldi. Bu arada helikopterin bana vurmamasının sebebi benim çağırmamış olmam. Burada çağırmadan helikopter gelip sana vuramıyor. Ve sen de ona vuramıyorsun tabii ki. İki türlü liman vardır. Bir tanesi şunun gibi sadece bir yerli olan. Diğeri ise şöyle bir yerden, şöyle bir hangarın içinden fuse koyuyorsun ve bunun yanı sıra şöyle bir yerden de şey alıyorsun. Kartını alıyorsun. Bize kolay olanı denk gelmiş. Bahis oynamıştım 5000'lik. Herkes 5000 oynamış sanırsam. Max 5000 ve bana denk çıktı, ne güzel. RP'ye bir ihtiyacım yok fakat olsun. Bu arada buraya da bir tane fuse, bir tane yeşil kart lazım, haberiniz olsun. Evet, ben normalde kazı çukuruna gidecektim. Ama ve lakin 5 kişilik full makro olan bir klan orayı tutuyor. Yaklaşık beni 190-200 metre arasında kesip durdular 2-3 kere. Ben de orayı saldım. Normalde orası videonun bonus olacaktı. O yüzden size böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Ve eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız öğretici, bu videoyu beğenip like atabilirsiniz. Bunların hepsi bana küçük bir destek. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize.